Bu önümüzdeki iki üç aylık dönemde böyle seçim polemikleriyle e, bu yarışın etkilenmemesini düşünüyorum. Ama bu kaçamak bir cevap olarak düşünmeyin. Bu gerçekten bir konsantrasyonu gerektiren bütün yönetim kurulu arkadaşlarımın, herkesin, dün de kendilerine ifade ettim. Dedim ki biz mermer kadar bir arada sağlam, e, kenetlenmiş olarak bu sezonu götürmek zorundayız. Onun için seçimin elbette konuşulacağı tarih, dönem vardır. O geldiği zaman da görüşlerimizi, fikirlerimizi ortaya koyarız. Ama şu anda Galatasaray sportif manada çok önemli bir yarışın içinde. Bu yarışın etkilenmemesi lazım. Bütün camiaya sesleniyorum. Buradaki birlik ve beraberlik ve konsantrasyon camia içinde çok önemli. Kenetlenmenin sadece yönetim kurulu çerçevesinde değil, bütün camia bünyesinde de olması bizi başarıya götürecek en önemli unsurdur. O itibarla çünkü e, izliyorsanız, izliyorsanız Galatasaray Spor Kulübü birçok cephede savaşıyor. Birçok cephede savaşıyor. Ve e, verdiği bu savaş içinde özellikle futboldaki yarıştaki gelinen duruma baktığımız zaman Galatasaray bir koalisyona karşı savaşıyor. Bir koalisyona karşı e, yarışmayı sürdürüyor. Bunun mevcudiyetini herkes görüyor, herkes biliyor. İsim açıklamaya gerek yok. Camiamın ve bütün Galatasaraylıların bunu görmesini istiyorum. Aynı abilerimizin Çanakkale'de, Kafkaslar'da verdiği ve şehit düştükleri, vatan uğruna şehit düştükleri dönem gibi. Bir koalisyon var, bir koalisyon güçleri var. Onlara karşı şu anda Galatasaray Spor Kulübü yönetimi bir mücadele vermektedir. Ee, burada camiamızın da bu, bunun görmesi ve e, bizi desteklemesi, bu mücadelede bizle beraber tek yumruk halinde e, bize destek olması gerektiğini düşünüyorum. Onlardan bunu rica ediyorum.
E, başarılı bir e, süreç yönetme gayreti içindeyiz. E, iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunlarını çoklu spor organizasyonu olarak çok önemsiyoruz İstanbul'da. E, dolayısıyla e, bizim ekibimiz bu konuda e, süreçleri takip ediyor. E, böylesi bir buluşmada e, İstanbul'u hem temsil edip hem kararlılığımızı göstermek hem de karşılıklı bilgi alışverişini sürdürdüler. Çok olumlu geçtiğini duyuyorum. E, Sayın Spiros'un e, çok güzel cümlelerle İstanbul'u andığını e, duydum ve e, umut ediyorum iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları iki bin otuz altının öncüsü olarak e, İstanbul'a gelecek ve ev sahipliğini yapacağız.